Zarar vermek istemediler ama verdikleri tek şey zarar. Bak dostum, senin başına da geldi değil mi? Birileri canını yaktı. Ama sonra gelip şöyle dedi. Ama ben sana zarar vermek istemedim. Sanki bu cümle her şeyi geri alacakmış gibi. Sanki niyet temizse acı yokmuş gibi. Ama sen biliyorsun, niyetin temiz olması yetmiyor. Zarar verilmişse zarar verilmiştir. İşte o kadar. İster yanlışlıkla, ister bilmeden. Can acıdıysa gerisi teferruat. Kimse seni küçümsememiş gibi yaptı. Ama sustuğunda seni anlamaya çalışmadılar. Kimse seni terk etmedi belki. Ama sen onların yanında bile kendini yalnız hissettin. Ve sonra kalkıp dediler ki ben kötü biri değilim. Biliyoruz, kimseyi kötü ilan etmek değil derdimiz. Ama dostum, iyi biri olmak iyi hissettirmekle ölçülür. Yoksa her zarar veren kendini aklar. Sen sustun çünkü kavga etmek istemedin. Sabır dedin, emek dedin ama bir baktın o sabır seni yavaş yavaş içinden tüketmiş. Bak şimdi buradayız ve sen diyorsun ki içinden, ben artık istemeden zarar gören biri olmak istemiyorum. Ve haklısın. Kendini anlatmaya uğraşmadan, herkese yaranmaya çalışmadan. Sadece seni incitmeyen insanlarla yoluna devam etme hakkın var. Bazı insanlar kötü değil ama dikkatsiz. Bazıları sevgisiz değil ama bencil. Bazıları haklı değil ama ısrarcı. Ve sen artık şunu fark ediyorsun. Zararsız görünen şeyler bile birikir ve sonunda seni sen olmaktan uzaklaştırır. Sen kendini kaybetmek için gelmedin bu dünyaya. Sen eksilmek için sevmedin. Sen sustukça daha çok yorulmak için susmadın. O yüzden bu saatten sonra zarar vermek istemedim diyenlere şunu rahatlıkla söyleyebilirsin. Ben kimseyi suçlamıyorum. Sadece artık içimde incinmeden yürünecek bir yol açıyorum. Çünkü kalp yanlış ellerde gül yaprağı gibi ezilir. Ama doğru zamanda kendi toprağını bulur. Ve sen şimdi o toprağa dönüyorsun. Yumuşak, sessiz ama köklü bir kararla. Sana da niyetim kötü değildi deyip kalbini kırıp geçen biri oldu mu? Yorumlara yaz. Belki senin yaşadığın bir başkasının gözünü açar. Çünkü hepimiz bazen aynı acının içinden geçiyoruz. Ama geçmek yetmez. İyileşerek çıkmak gerekir. Selam ile.